İyi akşamlar dostlar. 16 Aralık 2025. Arkadaşlar, bir tane hissemiz yarın tavan olma ihtimali oldukça kuvvetli. Yaklaşık 1,5 gün tavan olma ihtimali var arkadaşlar. Tabi bunları kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımızla TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlarımız görüyor diyelim. Ve hemen taban ve tavan adetlerini yazalım arkadaşlar. Şimdi Gezinomi tabanda 14.000 adet bekliyor. Vakıf Yatırım Ortaklığı 208.000 adet. Maçko 17.000 adet. Manas'ta 7 milyon 166 bin adet tabanda bekleyen arkadaşlar emre bağlı lotları var gözüküyor. Tabi bunlar yarın sabah siliniyor, onu söyleyeyim. Burada sadece alım ve satım iştahını göstermek açısından güzel veriler arkadaşlar bunlar. Burva tavanda 7.5 bin, 7.5 bin, yani 7500 adet. SMRVA 1.7 milyon, Intek 19 bin, Alka 1.2 milyon, Gıpta 1.7 milyon, Yaprak 90 bin ki Yaprak'ın arkadaşlar %2000'lik bir bedelsiz sermaye artırma ilgili tekrar bir güncelleme geldi. Bahadır Kimya 354 bin ve Smart'ın arkadaşlar 349 bin adet tavanda bekleyen arkadaşlar emre bağlı lotları var gözüküyor. Kapanışa değerler bunlar da arkadaşlar. Dediğim gibi bir tane hissemiz yarın arkadaşlar tekrar tavan olma ihtimali diğerlerinden çok fazla kuvvetli gözüküyor. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.